Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çocuklar için Ramazan etkinliğimizin 17. bölümünü çekeceğiz inşallah. Yine bulabildiğimiz en basit malzemelerle güzel bir etkinlik yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz bunlar. Hadi hep beraber malzemelerimize bakalım. Sonra videonun yapılış kısmına geçelim. Şimdi öncelikle şöyle bir pipete ihtiyacım var. Evet, <laughs> bizim etkinliklerde belki pipet çok kullanıyoruz ama gerçekten bulunabilir basit bir malzeme olduğu için bir pipete ihtiyacımız var. Şöyle fark etmek için benim elimde kalan şöyle bir parça kağıda ihtiyacım var. Bu yaklaşık şöyle sadece boyunu söyleyeyim. Eni çok önemli değil. Bir 20 santim boyunda şöyle bir kağıda ihtiyacım var. Bu çok da dediğim gibi boyu önemli. Eni çok bizim için önemli değil. Şöyle bir parça yine bir kağıda ihtiyacım var. Beyaz kağıt olması gerekiyor. Yine şöyle bulabildiğim en mavi renkli kağıttan iki tane, yani şöyle göstereyim. Bu aslında bir A4 kağıdı boyutunda. Ben bunu ikiye böldüm. Şöyle iki parça yine renkli kağıda ihtiyacım var. Şöyle sürülebilir yapışkana, maket bıçağına ihtiyacım var. Bir de cetvel kullanacağım ölçüm için. Bütün malzemelerim bunlar. Haydi hep beraber nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi öncelikle şunları şöyle kenara alayım. Pipetimi de şöyle kenara alayım. Şununla şu iki tane aynı boydaki kağıdımla başlayacağım. Şimdi ne yapacağım? Önce şöyle bakın, şu köşelerden şöyle aslında şöyle göstereyim. Şöyle bir keseceğim ve fazla parçalarını çıkaracağım. Şöyle göstereyim. Şöyle maket bıçağımla daha düz bir kesik elde etmek için şöyle alıyorum ve kesiyorum. Aynı şekilde yine cetvelimi karşı tarafa koyuyorum ve şurayla ölçekliyorum. Şöyle çapraz geleceğim yine. Şöyle. Evet, şunu biraz daha bastırsaymışım iyiymiş. Evet, birinci parçam çıktı. Şunun üzerinden tekrar geçiyorum. Evet. Şöyle şu fazla parçaları çıkarayım, kenara alayım. Şunu da şu fazla parçaları da kenara alıyorum. Aslında benim şöyle şu cetveli de alayım. Aslında benim şöyle iki parçaya ihtiyacım var. Bu iki parçayı elde ettik. Sonra ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şu parçaları şöyle bir kenara alayım. Şunun ucunu içe doğru şöyle kıvırıyoruz. Aynı şekilde şunun da ucunu şöyle içe doğru kıvırıyoruz. Sonra buralara yapışkan sürüyoruz. Sonra şöyle yapışkan sürüyoruz. Aynı şekilde şunun da ucuna yapışkan sürüyoruz. Şu şekilde.
Şöyle yapışkanımızı sürdükten sonra bakın pipetimi alıyorum ve tam şuraya oturtturuyorum. Pipetimi tam şuraya oturtturuyorum. Bitmedi. Şimdi gelelim şu diğer mavi parçamıza. Şimdi bunun dediğim gibi boy bizim için yaklaşık 20 santimdi. Eni de 5 santim olacak şekilde şöyle 5 santim olacak şekilde şöyle maket bıçağımla şöyle bir çizgi atıyorum. Şöyle göstereyim, hatta biraz daha kameranın kadrajını alayım. Şimdi şunun boyunu ölçmüştük. Boyu bizim için 20 santimdi. Eni de şöyle 5 santim olacak şekilde şöyle ölçeyim. Hatta 6 santim yapalım. Kağıdımız yeterliymiş. Şöyle şurada maket bıçağımı koyuyorum ve tekrar şöyle cetvelimi koyup daha düz bir çizgi elde etmek adına, daha düz bir kesik elde etmek adına şöyle kesiyorum. Şu kalan fazla parçasını kenara alıyorum. Şimdi bu parçayı ne yapacağım? Bu parçayı şöyle üst kısma yapıştırmaya çalışacağım. Altına biraz yapışkan süreceğim. Bakın hazırladığımız şu üçgen kısmını pipetimizi yapıştırdık. Pipetimizin üst kısmına şöyle buraya yapışkan süreyim biraz. Pipetimizin üst kısmına pipeti şöyle koyduk. Pipetimizin üst kısmına şöyle kağıdımızı yapıştırmaya çalışıyoruz. Sonra bütün bu kağıdı şöyle boydan boya bütün her yerini bu sürülebilir yapışkanla kaplıyoruz. Bu yapışkanla kaplıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Şu kalan parçamızı bakın o içe şöyle kıvırdığımız parça içe gelecek şekilde şöyle üstüne denk gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Şöyle bir şekil elde etmiş olduk. Şöyle de çevireyim. Bakın pipet buradan görünüyor. Pipetin buradan görünmesi lazım. Şöyle bir şekil elde ettik. Şimdi ne yapacağız? Şöyle şu iki tane zaten bakın kıvrılmaya başladı. Şu ikisini şöyle yana doğru kıvırıyorum. Şunu da şöyle yana doğru kıvırıyorum. Şöyle yana doğru kıvırıyorum. Şimdi geldi beyaz kağıdımla. Beyaz kağıdımla ne yapacağız? Şöyle makasımı alıyorum. Şimdi bundan iki tane daire çıkaracağım. Şöyle ölçü olarak da şunun alt tarafını kullanıyorum. Benim için güzel olacaktır. Yani şunun alt tarafındaki yuvarlağı şöyle koyuyorum. Etrafından şöyle çiziyorum. Bir tane daha çıkaracağım şöyle. Şöyle iki tane bakın. Kalemle çizdiğim iki tane yuvarlak çıkardım. Hemen bunları hızlıca makasım vasıtasıyla şöyle kesiyorum.
Etrafından kesiyorum. Sonra kenara koyuyorum bir tanesini. Diğerini de hemen hızlı bir şekilde şöyle kesiyorum. İki tane yuvarlak elde etmiş olduk. Onları şöyle bir kenara koyayım. Şimdi de şöyle yine kağıdımı alıyorum. Şöyle bir parça alacağım. Ölçüsünü vereceğim şimdi sizlere. Şimdi şöyle ölçüsünü aldım. Şöyle ölçüyorum size. Yaklaşık 6 santim. 6 santim. Bunu tam ortadan ikiye böleceğim. Şöyle hemen hızlıca kıvırıyorum. Ve tam ortadan ikiye böleceğim. Şimdi ortadan ikiye böldüğüm kağıdın şöyle uç tarafını biraz sivriltiyorum. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde biraz sivriltiyorum. Sadece bu işlemi yapıyorum. Aynı şekilde şunu da şöyle uç tarafını biraz sivriltiyorum. Sadece bunu yapıyorum bakın. Sonra ne yapıyorum? Şunları diğer aşamasına geçeceğim. Yapıştırma işlemini yapacağım. Yapıştırma işlemine geçiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle şu çevirdiğim yerlerin hemen alt tarafına biraz yapışkan sürüyorum. Şöyle yapışkan sürüyorum. Yapışmasını sağlıyorum. Şuna da biraz yapışkan sürüyorum. Yapışmasını sağlıyorum. Sonra şu kestiğim yuvarlakların şöyle altına ben yapışkan sürüp şöyle tam şuraya, bakın tam şuraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde bunu da böyle yapışkanlayıp tam şuraya yapıştırıyorum. Sonra geldik bu parçaya. Bu parçayı ne yapacağız? Bu parçayı şimdi boyunu az önce ölçtük. Hatta boyunu şöyle de boyunu ölçelim. Boyu şu an 11 santim gözüküyor. Biz bunu şöyle kıvıralım ikiye. Şöyle tam orta noktasından ikiye kıvırıyoruz. Ve üstteki parçasını kesiyoruz. Kestikten sonra şöyle yine yapışkanıma şöyle yapışkan sürüyorum ve tam şuraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde bunu da tam şöyle kıvırıyorum ortadan ikiye. Fazla parçasını kesiyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Yine yapışkanlıyorum alt tarafını ve tam şuraya yapıştırıyorum. Şimdi son bir aşama kaldı. Sonra da projemiz bitiyor. Son bir aşama kaldı. O aşamada da şunu yapacağız. Kalemimizi bir tane şöyle kalın bir kalem alıyorum ben. Bu kalemimle tam şöyle şurasına Bir daire çiziyorum. Şurasına bir daire çiziyorum ve şimdi şu aşamada bakın şöyle çevirdik. Şöyle ters çevirelim. Sonra şunu şöyle içe doğru kıvıralım. Kıvıralım. Şöyle sonuna kadar kıvıralım. Sonra bırakalım. Bakın şu şekli elde etmeniz gerekiyor. Yani şuranın kıvrık olması gerekiyor. Size bir hayvanı anımsattı değil mi? Evet. Şimdi hazır. Dediğim gibi şöyle ters çevirdik. Şöyle kıvırdık. Şöyle şeklimiz hazır. Hadi hep beraber nasıl oynayacağız ona bakalım. Evet, şimdi test aşamasına geçiyoruz. Şimdi pipetimin şurasından üfleyeceğim. Bakalım ne olacak. Evet, bir tane filimiz hortumunu çıkarıp hortumunu uzatıp duruyor. Şuradan üflediğimiz zaman filimiz hortumunu çıkarıyor. Şöyle göstereyim bir daha. Evet, gerçekten çok eğlenceli oldu. Çok güzel oldu. Bir fil elde etmiş olduk ve filimiz hortumunu oynatıyor. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Yine bulabildiğimiz en basit malzemelerle size etkinlik oluşturmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmuyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.